Whip, whip, run me like a racehorse, pull me like a ripcord, break me down and build me up. I wanna be the slip, slip, word upon your lip, lip, better that you rip, rip, break me down and build me up. Whatever it takes, 'cause I love the adrenaline in my veins. I do whatever it takes, 'cause I love how it feels when I break the chains. Whatever it takes. Yeah, take me to the top, I'm ready for whatever it takes. 'Cause I love the adrenaline in my veins. I do what it takes. Always had a fear of being typical, looking at my body feeling miserable, always hanging on to the visual. I wanna be.
Kız çocuklarımız bizim için birer incidir. Onları evlendirdiğimiz zaman onlar bir kara dönüşür, siyaha dönüşür. Bu yüzden biz de bunu birleştirdik ve siyah inci olarak koyduk. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrardan gecemize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Seyhan Soylu alkışlarınızla geliyor.
O güzel yürekli kardeşimin organizasyonunda var olmanız hepimize şeref verdi efendim. Hepiniz için alıyorum. Türkiye için alıyorum. Sağ olun, var olun. Hepiniz, Allah hepinizden razı olsun efendim. Saygılar, hürmetler diliyorum.
Alkışlar Talandro için.
Talandro. Hepinizi çok seviyorum. İyi geceler. Bu törende katkısı olan herkese de teşekkür ediyorum.
Alkışlar Murat Övüç için gelsin.
Fidayda da Ankaralım fidayda. 500 altın yedirdim bir ayda.
Burak King geliyor.
Derde çareler bulamazsın, bir teselli versem de duramazsın, bin versem de dayanamazsın, hadi yoluna. Derde çareler bulamazsın, bir teselli versem de duramazsın, bin versem de dayanamazsın, hadi yoluna.
Yılın en iyi ve en başarılı iç mimarı. Evet. Çok önemli, değil mi?
Yücel Kocabaş geliyor alkışlarla.
Ben bunu bütün iç mimarlar adına alıyorum bu ödülü. Bütün meslek ve hizmet dallarındaki bütün herkesin adına alıyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Cansever ve Samara alkışlarla.
Enes Furkan kardeşime böyle güzel bir anlamlı bir gece organize ettiği için ona ve yanında çalışan tüm arkadaşlarına, personeline teşekkür ediyorum.
Money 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 var yeterince, sıra sıra lira beşi bir yerde. Money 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 var yeterince.
Alkışlarla Ceylan Koynat'ı sahneye davet ediyoruz.
Bunu da bilmerem, sensiz ben gülmerem, kendimi vermerem, hiç Sevem könlümü vermerem.
Canpay ve Volter'e gidiyor. Alkışlarla sahneye davet ediyoruz kendilerini.
Heyhat, kafam göçtü diğer yan. Dönmedi kimse limandan can. Sen de geçme cihandan, düşme sen de fersa fersa. Heyhat, kafam göçtü diğer yan.
Fatih Bulut'a.
Uykular haram oldu, gençliğim bak talanda oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim geceler. Uykular haram oldu.
Veysel Mutlu'ya.
Alkışlar Veysel Mutlu için.
Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalanın biri bin para aman, geçmişi düş yine yana yana. Gecem kara yalan para, geçmişi düş.
Alkışlar Yeşim Resmi için geliyor ve aynı zamanda Barış Resmi geliyor alkışlarla.
Ben de buradan takipçilerime ve size çok teşekkür ederim.
En başarılı medikal estetik hekimi Vera Estetik'ten İsmail Bay'a veriyoruz bu ödülü. Alkışlarla.
Ben ve ekibim en iyi yerdeyiz. Olmam gereken yerdeyim. Ve başarıları da daha hırs ve azimle devam edecek.
Tebrik ediyoruz başarılarınızdan dolayı.
Tebrikler.
Alkışlar Tuğba Ünal için.
Ünal.
İzler durur, hisler durur, anılar durur ellerimde. Sözler durur.
Begüm Polat'a gidiyor.
Doyulur mu, doyulur mu? Canana kıyılır mı? Cananına kıyanlar hakkın kulu sayılır mı?
Dekrat. Alkışlarla sahneye davet ediyoruz kendisini.
Ömür geçer ölüm gibi çekeceğiz sıkıntıları kader diye sineye çekeceğiz agam. Sıkıntılı günler döküldü güller bak üzerime.
Ceylan Bozkurt geliyor sahneye.
Sen beni kalbine el diye koyma, uzak kalır sana aşk. Yasak mı tenin bana, gönlün uzak kalan.
Yılın en başarılı kadın giyim markası Tuğba Ulusan Butik. Alkışlar.
Kadınlara destek veren bir kadının elinden bu ödülü almak benim için şeref, gurur verici. Tekrar bu geceyi düzenleyen Enes Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Alkışlar Fuldi için geliyor.
Bir gülüşün bir ömre bedel, gamzemde uyut beni. Saçlarında nehirler akar, arındır.
Ödül alan herkesi tebrik ediyoruz. Enes, bu geceyi de başardın. Bu gece de yine adını altın harflerle yazdırdın. Alkışlarla her şey gönlünüzce olsun. Teşekkürler.
Seni istiyorum, işte söylüyorum, dinle.